Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün First Touch'ta kendi takımımızı nasıl kurarız bölüm 2'yi çekiyorum. Daha önceden böyle bir video çekmiştim yaklaşık 7 ay 8 ay önce. Fakat hala anlamayanlar ve yapamayanlar var. Yorumlarda bunları görüyorum ve ben de dedim ki yeniden çekelim. Oyunumuza giriyoruz ve buradan oyun verisi kısmı var. Bakın burada oyun verisi var. Siz hangi modu kullanıyorsunuz? İngilizce olarak da yazabilir, Türkçe olarak da yazabilir artık. Yani buradan şu seçiyoruz. Mesela hangi takım üzerine yapacaksınız veya hangi lige yapacaksınız diyorum. Mesela buradan Düzce Spor yerine bir takım yapmak istiyorsunuz değil mi? Buradan hemen bunun üstüne seçip buradan takım adını düzenle var. İlk başta takım adınızı yazın. Tepeli Spor yapalım. İsmimizi yapıyoruz. Buradan kısaltması var. Kısaltması da şöyle, sizin artık takımınızın kısaltmasına göre. İki harfli ise gençler gelin burada boşluk bırakın. Yine sayar. Takımımızın ismini ayarladık. Şimdi bu oyundan çıkıyoruz ve Google'a FTS forma veya DLS forma yazıyoruz. Ama DLS 20 ve 21 değil. DLS 17 forma, DLS 18, DLS 19 forma yazıyoruz. Formaya geçmeden önce bir tane logoya ihtiyacımız var ve buradan gençler hangi takımın logosunu istiyorsanız onu yazabilirsiniz veya FTS logo ya da DLS logo yazabilirsiniz. Mesela buradan hangi takımın logosu hoşunuza giderse buradan indireceksiniz. Arsenal'ınkini hemen buradan indiriyorum. Arsenal'ı indirdikten sonra gençler bize burada Picsart programı lazım. Buradan geliyoruz. Picsart programına girmeniz lazım. Picsart'a girdikten sonra logonun üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Kendi takımınızın adını veya rengini, logonun rengini vesaire vesaire her şeyi değiştirebilirsiniz. Logomuzu seçiyoruz ve logomuz burada geldi. Şimdi siz mesela bu logo üzerinde nasıl bir değişiklik yapmasını istiyorsunuz? Mesela buradan Arsenal yazısını kaldırmanız gerekiyor zaten. Onun için hemen şu alttan çiz var. Çize gelip tekrar çize basıyoruz ve buradan renk kısmına geliyoruz. Mesela burada iki tane farklı kırmızı renk var. Onu artık ne yaparsınız? Siz de şöyle ayarlarsınız. Gelip mesela buradan Arsenal'a boyarsınız. Şey çok büyükmüş fırçanın boyutu. Şöyle Arsenal yazısını silersiniz. Burası biraz sıkıntı olacak. Tekrar buradan rengi seçersiniz. Ben şu an rastgele yapacağım. Rengi seçersiniz. Bu sefer de bu kısmı yaparsınız.
Bunu kaldırdık. Yazıyı kaldırdıktan sonra OK diyoruz ve şu anda logomuz hazır. Yani tam hazır değil tabii ki. Yazıyı kaldırdık. Buradan metine ne yazarsınız? Takımımızın ismini yazarsınız. Tepeli Spor yazdık. Ve şöyle ayarlarsınız. Mesela böyle hafif eğik olmasını mı istiyorsunuz? Buradan kıvır var gençler. Kıvırı şöyle yaparsınız ve buradan boyut ayarlarsınız. Ondan önce yazı tipi yaparsınız. Picsart APK olarak indirirseniz hemen herhangi bir internet sitesinden istediğiniz yazı tipini seçebilirsiniz. Buradan yazı tipi var. Bu ok var. Bu oka bastığınızda burada prim var. Buradan her türlü yazı şeyi bulabilirsiniz. Yazı tipini seçtikten sonra boyutu ayarlıyoruz ve arkadan fırça darbesi var. Fırça darbesini gelip renk olarak yine bu rengi seçeriz. Biraz da böyle kalınlaştırdık mı hafifmen. Şu anda logomuz bu şekilde. Logo harbiden güzel oldu bu arada. 2021 yazdığınız zaman böyle gelirsiniz. Bunu ayarlarsınız. Yazı tipinizi seçersiniz. Buradan primden atıyorum. Bunu seçtiniz. Yazı daha çok hoşuna gitti. Böyle yakınlaştırabilirsiniz. Daha sonradan tekrar kıvıra gelirsiniz. Bu sefer de şöyle. Aslında bunu yapmanıza gerek yok. Böyle yaptığınızda tekrardan fırça darbesi yaparsınız. Kalemi seçersiniz. Şu köşeyi seçip biraz da ayarlarsınız. Şimdi diyeceksiniz ki vurgu ne işe yarıyor? Vurgu bu işe yarıyor. Hiçbir özelliği yok. O yüzden vurguyu yapmanızı tavsiye etmem. Bunu yaptık. Şimdi diyeceksiniz ki logoyu nasıl oyuna yükleyeceğiz? Buradan kaydediyoruz. Zaten PNG olarak kaydediyor. Galeri diyoruz ve direkt Google'a tekrar giriyoruz. Hızlıresim.com'a giriyoruz. Şimdi bir tane sorunla karşılaşabiliriz. Logonun boyutu 512 x 512 olmak zorunda. Şimdi eğer öyle bir sorunla karşılaşırsak ne yapacağız onu da söyleyeceğim. Buradan dosyayı seçin diyoruz ve kendi logomuzu buradan Picsart klasöründen kendi logomuzu seçtik. Buraya açıklama yazmak zorundasınız, yoksa yüklemiyor. Tepeli Spor Vol 3 logo diyelim. Sallıyorum şu an. Yükle dedik ve yükleme tamamlandı. Şimdi site bizi buraya attı. Hemen şimdi böyle bitmiyor. Linkler burada değil. Resim sayfası var. Buradan şu kısma basıyoruz ve bizi tekrar böyle bir kısma attı. Resmin üstüne basıyoruz.
Üstteki linke tıklayıp burada kopyala işareti var. Kopyaladık mı? Kopyaladık. Şimdi oyuna giriyoruz. Hemen buradan kendi takımımızı buluyoruz ve burada logo indir var. Logo indir kısmına böyle geliyoruz. Üstüne basıp yapıştır diyoruz. Ve bakalım. Evet, sorunla karşılaştık. 512 x 512 değildir diyor. Şimdi bakalım burada ne yapacağız? Resim seçin var. Resim seçin kısmına gelip resmimizi seçiyoruz. Yani logomuzu seçiyoruz ve buradan bit diyoruz. Gelişmiş seçiyoruz. Daha sonra buradan özel var. Özele 512 x 512 yazıyoruz. Kaliteyi fark etmez. İstediğinizi yapabilirsiniz. Yeniden boyutlandır diyoruz ve resmimiz tamamdır. Buradan indir diyoruz. Ama şimdi gelelim resmin arka planını silmeye. Buradan arka plan silde Background Eraser var. Siz hemen Google Play'den arka plan silici diye indirseniz indirebilirsiniz. Ben size bunu tavsiye ederim ama bu daha kolay. Resmimizi seçiyoruz. En sonki resmi seçiyoruz. Mesela bakın, neden siyah forma yapmanızı önermedim. İşte bu yüzden arka plan siyah oluyor. Siyah olunca da karışıyor. Buradan auto'dan direkt siyahları seçiyoruz. O zaten yapıyor. Buradan kaydet diyoruz ve resmimiz kaydedildi. Şimdi tekrardan Google'a giriyoruz. Hızlı resim sitesine girdikten sonra dosyaları seçin diyoruz. En sonki resmimizi seçiyoruz. Buradan yine açıklama yazmak zorundasınız. Yükleme tamamlandıktan sonra burada resim sayfası var. Resim sayfasına basıyor. Burada resmin üstüne de basabilirsiniz. Aynı şey. Resmin üstüne basıp da böyle yapabilirsiniz. İkisi de aynı şey. Oyunumuza girdikten sonra logo indir kısmına gelip tekrardan yapıştır diyoruz ve logomuz hazır. İşte logomuz bu şekilde. Şimdi gelelim formalara. Tekrardan söylüyorum, formalarda siyah olmazsa daha iyi olur sizin için. Mesela şu anda Galatasaray'ın bu formasında siyahlık var. Sıkıntı çıkar gençler. Çok zorunda olmadığınız sürece siyah seçmeyin. Fantastic Kits diye seçenekler var. Bunun yanına yazarak sizler de böyle adamların kendi kafalarına göre, kendi fikirlerine göre yaptığı formalardan seçebilirsiniz. Dediğim gibi siyah seçmeyin. Şimdi ilk başta mesela bu formadan örnek üzerine göstereceğim size. Buradan hemen gelip resmi indir diyoruz ve indiriyoruz. Siyah forma seçebilirsiniz. Fakat o siyah formanın size 512 x 512 indirmek zorundasınız. Az önceki gibi sorun çıkarsa, logodaki gibi sorun çıkarsa arka planı silerken çok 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 zorlanırsınız. Otomatik sile bastığınızda da o siyahlıklar da gider. Formanız çok karışır. Şimdi buradan yine Picsart'a giriyoruz. Formamızı seçiyoruz. Mesela ben formanın rengini değiştirmek istiyorum, değil mi? Buradan formanın rengini değiştirmek için efektler var. Efektlerde renk değişik, efektlerde şu alt köşede gençler renkler kısmı var ve renk değişikliğini seçiyoruz. Mavi yerine atıyorum. Ne yapmak istiyorsunuz? Yeşil, siyah, böyle kırmızı falan yapabilirsiniz. Kırmızıyı yaptıktan sonra onayla diyoruz. Beyaz kısımlar değişiyor mu bilmiyorum. Sizlerle beraber o beyaz kısımları değişiyor mu deneyelim. Değişmiyor. Şimdi kendi logomuzu eklememiz lazım, değil mi? Eğer isterseniz buradan çize gelip şu logoları silebilirsiniz. Silmek istemiyorsunuz. Direkt resim eklemişsiniz. Fotoğraf ekleden direkt buradan en son yaptığınız logoyu gelip şöyle yakınlaştırıp ayarlayabilirsiniz. Şu anda bu şekilde tam olarak oturdu. Burada da var. Yine buradan fotoğraf ekleden seçip tekrardan gelebilirsiniz. Ve ekledikten sonra OK diyoruz. Buradan dediğim gibi istediğinizi değiştirebilirsiniz. Sponsoru mu değiştirmek istiyorsunuz? Gelin buradan çizde buradan gel renk olarak şu kaleme basıyorsunuz. Bunu seçiyoruz ve tamamdır. Bu okeydir. Gidip Google'dan da sponsor indirebilirsiniz. Yani atıyorum siz Vestel'in sponsor olması istiyorsunuz. Vestel logosunu indirebilirsiniz. Veya buradan Nike mı istiyorsunuz? Adidas'ı silin. Buradan OK deyin. Oradan Nike logosu indirebilirsiniz. Veya da buradan çıkartmaya gelip Nike yazarsınız. Nike'ın şurada zaten otomatikman logosu varmış. Nike'ye gelip böyle seçersiniz. Ve daha sonra çok büyük olmayacak şekilde böyle gelip okeylediniz mi? Okeylediniz şu gençler. Tabii ki saçma şeyler çıkıyor ama siz de atıyorum sadece örnek olarak şunu istiyorsunuz ya, bunu indirirsiniz. Gelip böyle sponsoru da onaylarsınız ve resmimiz tamamdır. Bunu gelip buradan galeri kaydediyoruz. Hızlı resim sitesine gelip resmimizi yükleyeceğiz. Neden ilk başta resmi boyutlandırmak yerine hızlı resmi yüklüyoruz? Çünkü bazı indirdiğimiz resimler otomatikman 512x512'inde otomatikman seçili oluyor. O yüzden şansımıza deniyoruz. Eğer olmazsa da dediğim gibi aynı şeyi tekrardan yapıyoruz. Buradan formamızı seçiyoruz. Burada TPR forma yazın. Buradan istediğinizi yazabilirsiniz. Yani bunu aratarak da bu resim çıkmıyor. Neden böyle bir zorunluluk var bilmiyoruz.
Yine buradan resim sayfasına basıyoruz. İster böyle seçin, buradan kopyalayın. İster direkt öyle kopyalayın. Oyunumuza giriyoruz. Şimdi bu forma iç saha mı olsun, dış saha mı olsun, onu siz belirleyeceksiniz. Buradan iç saha forması yapacağım için iç saha formasının üstüne gelip yapıştır diyorum. Bakalım. Evet, resmimiz 512 x 512 değilmiş. Resim boyutlandırma sitesine giriyoruz. Sitemize geldikten sonra buradan resim seçime tıklıyoruz. Formamızı seçiyoruz ve buradan gelişmişe basıyoruz. Yeni boyutlandırmaya özel diyoruz. 512 x 512 yapıp resmimizi çok yüksek yapıp yeniden boyutlandırıyoruz. Resmimizi indiriyoruz. İndirdikten sonra buradan tekrardan arka plan siliciye gelip formamızı seçiyoruz. Formamızı seçtik. İşte dediğim olay bu. Siyah forma yaparsanız buradaki siyahlıklar da otomatikman siyah olacağı için onlar da gider. Buradaki tüm siyahları otoya basıp böyle siyahlıkları siliyoruz gençler. Hazır dedik. Buradan 1 veya 2'yi siz artık seçerseniz 1 güzel olur. Eğer böyle yanda biraz çıkıntılar varsa 2'yi seçebilirsiniz. Daha ilerisini seçerseniz formanız çok kötü durur. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Hızlı resime giriyoruz. Hızlıresim.com'a girip resmimizi tekrardan seçiyoruz. Diğer formaları da aynı şekilde siz yaparsınız. Ben hepsini böyle tek tek gösterirsem video çok uzun sürer. Bunu hemen şöyle gelip yükle diyoruz. Formamız işte bu şekilde. Resim sayfasına gidiyoruz. Böyle resmin üstüne tıklayıp kopyala diyoruz. Yanımıza girip iç saha forması diyoruz ve yapıştırınca resmimiz başarıyla aktarılmıştır. Formamız bu şekilde. Olay işte bu kadar basit. Sadece Picsart ve arka plan programına ihtiyacınız var. İsterseniz siz farklı program kullanabilirsiniz edit yapmak için veya arka planı silmek için. Ben PicsArt'ı bildiğim için Picsart kullanıyorum ve o programda yani arka plan silici olarak da Background Eraser'ı kullandığım için onu öneriyorum. Resim boyutlandırma için de sitemiz ayrı, resim yükleme sitemiz için de ayrı. Bunlar basit şeyler gençler. Şimdi diyeceksiniz ki bu formalarda logolar niye değişmedi? Niye değiştirmedi? Çünkü bu oyunun orijinal forması değil. Yine de sonradan eklenmiş bir forma olduğu için siz de böyle kendiniz değiştirmek zorundasınız. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Umarım siz de yapabilirsiniz. Daha fazla bilgilendirici video için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.